Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kısa video yapacağım. Kısa video yapacağım. Hemen sıcak bölgeyi seçelim. Ne yapıyorduk unuttum. Harbiden unuttum. Neyse, hemen bir tur atalım. Ben önemli yerlerini kaydederim sadece. Şu an durdurayım videoyu. Ve yendik. Bakalım hemen. Arkadaşlar, 30. kademeye kadar geleceğim. Sonra da Brawl Pass açılımı yapacağım. Hemen arkadaşıma davet ediyorum ama etmiyor ya. Yanlışlıkla oyuna girdi. Olsun. Ya Spike geldiyse biz %100 bittik. Dırırın.
Check out my headshot.
Şu an biz önde değiliz. Hadi, hadi. Önde miyiz şu an? Onu da bilmiyorum ama. Bir dakika. Bir dakika. Hayır ya, önde değiliz. Ben gideceğim, Penny'yi alacağım. Bir durdurayım arkadaşlar videoyu. Video burada biter.